Merhaba, benim adım Meriç Alev Vural. İkinci sınıf öğrencisiyim. Burası Beykoz At Spor Kulübü. Bu elimde gördüğünüz çeps. Ata binerken bunu takmamız çok önemli çünkü botumuz yoksa bacağımızla ata vururken canımız acıyabiliyor. Şimdi nasıl takıldığını göstereceğim. Çepsin bu parlak kısmını, bu bacağımızın ata değdiği kısmını almamız çok önemli. Çünkü anahtarlık ata değdiğinde atın çok daha canı acıyabilir. Bu elimde gördüğünüzde tok. Bunu kafamıza takıyoruz çünkü ata binerken düşme ihtimalimiz olduğu için kafamızın acımaması için takıyoruz. Bu elimde gördüğünüzde yelek. Bunu takıyoruz çünkü attan yine düşme ihtimalimiz olduğu için belimizi ve sırtımızı koruyor. Bu elimde gördüklerinizde eldivenler. Eldivenleri takıyoruz. Çünkü atların atın dizginini tutarken elimizin acıma ihtimali var at kafasına eğdiği zaman. Benim bir atım var. Onun adı Tekilla. beş yaşından beri Beykoz Doğa Koleji'nde ata biniyorum. Cengiz öğretmenimle yarışmalara hazırlanıyorum. Hadi şimdi birlikte at binmeye gidelim. Merhaba Tekilla. Tekilla on dört yaşında. Tekilla'ya iki aydır biniyorum.
Ben haftada üç defa bir saat idman yapıyorum. İdmanlar gerçekten çok eğlenceli geçiyor. Atlara üç, günde üç kez öğün veriliyor. Atlara bazen havuç, elma ya da buğday gibi şeyler veriliyor. Saman da veriliyor. Elma da veriliyor. Derslerini güzel yaptıkları zaman ödül olarak şeker küpü de veriliyor. Burası da bizim açık manejimiz. Burada da bazen derslerimizi yapıyoruz. Ben de abi, buradaki abi ve ablalarım gibi milli sporcu olmak istiyorum. Şimdi de sırık geçeceğim. Başka bir zamanda engel atlamaya başladığım zaman onu da çekersiniz. Size binicilik hakkında kısa şeyler gösterdim. Bugünlük bu kadar.